Merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni gelişmelerle devam ediyor. Öncelikle Nazmiye Hanım önceki dosya meselesinde olduğu gibi bu olayı da çok uzatmasın. Seher Yaman arasındaki bu düşmanlık bitsin diyenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Seher tüm çabalarına rağmen Yaman'ı vazgeçiremeyeceğini anlayınca konağa dönmek zorunda kaldı. Yaman ve Seher için üzücü günler başladı diyebiliriz. Seher gerçekler ortaya çıkana kadar Yaman'la barışmayacaktır. Yaman dosya meselesinde Seher'e nasıl kötü davrandıysa Seher de aynı şekilde Yaman'a ters davranacak, mutlu günlerine ait ne varsa kırıp dökecektir. Duygu, Yaman Kırımlı dosyasını Ali ile araştıracağını ve Yaman'ın suçsuzluğunu ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Bu arada yeni bölümde diziye katılan yeni oyuncu ile de tanışacağız. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın lütfen. Emanet yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.